Merhaba. Bulgur pilavı yapalım. iki bardak bulgur pilavını yıkadım. Bir baş büyük soğanı yemeklik doğradım. Bu kase kadar, gördüğünüz kadar buzluktan biberimi çıkardım. Ve şöyle yedi sekiz tane küçük boy domatesleri doğradım. Kabuklarını soymuyorum ben. İnce olduğu için rahatsız etmiyor beni. Evet. Şimdi soğanımızı kavuralım. Biraz zeytinyağı koyduk tavamıza. Soğanlarımız yeteri kadar yumuşadı. Tam istediğim kıvamda macun gibi oldu. Şimdi biberlerimizi ekliyorum. Ve ocağın altını açtım.
Fleeting times when we watched the sparks of fire.
Şimdi domateslerimi ekleyeyim. Domateslerimin kabuklarını soymuyorum. Kabuğundaki vitaminin bulguruma geçmesini istiyorum. Domateslerim ince kabuk. Çok sert, çok kalın kabuk olmuş olsa mutlaka soyardım. Ve soyulan kabuğu da tencerenizin ya da tavanızın bir kenarına koyup o vitaminin yemekle iyice özdeşleşmesini sağlayabilirsiniz. Şimdi bunları birazcık daha yumuşamaya, sotelenmeye bırakıyorum. Biberlerimiz ve domateslerimiz. Evet, domatesimiz suyunu salmıştı. Oldukça çekti. Daha fazla kupkuru olmasını sevmiyorum. Ben sevmiyorum. Benim tercihim değil. O yüzden şimdi hemen bulguru ilave ediyorum. Tuzumu ilave edeceğim. Ve tuzotunu ilave edeceğim. Suyunu koyacağım. iki bardak bulgur yapmıştım. Ben bulgurda bire bir buçuk değil, bire bir yetmiş beş gibi kullanıyorum. Yani üç buçuk bardak suyunu koyacağım. Altını kısacağım, kapağını kapatacağım ve pişmeye bırakacağım. Bulgur pilavımız pişti. Bunun yanında ızgara köfte yapalım istiyorum. Köftelerimiz hazır. Bunu eşim kendisi hazırladı. O yüzden ben yapmadığım için çekim yapmadım. Daha sonra gereken bilgiyi malzeme listesinde içerisinde ne olduğunu yazarım. Evet, ızgara köfte yapacağız. Döküm tavada kızartacağız. Yani bu durumda yine sağlıklı beslenme programına uymuş oluyoruz. Yanında da domatesli ve biberli bulgur pilavıyla şaheser bir lezzet.
Remember fleeting times.
Döküm tavamızda köftelerimiz pişiyor. Bunları eşim yine devam ettiği için daha fazla çekim yapmayacağım. Evet, beklenen an geldi. Şu an sunum ve servis ikisini bir arada yapıyorum. Bulgur pilavının eşliğinde döküm tavada kızarttığımız köfteler. Izgara köfte ve yanında yapılmış ev yoğurdumuz harika. Uyumlu, sağlıklı, fit bir ana menü hazırladım sizler için.
We were in love, caught in your waiting for the sunrise.
Afiyet olsun.
I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear.